Milyonlarca liralık burs ihtiyaç sahibi öğrencilere değil, AK Partililere dağıtıldı. Bir eğitim politikası değil, siyasi ödüllendirme mekanizması. İ B B, AK Parti döneminde iştirak şirketleri üzerinden çalışanlara yüksek lisans ve doktora eğitimi için dev bir burs kaynağı yarattı. Ama yazılı şartlara uyulmadı. Sözlü sınavla seçme yapıldı. Adalet zaten hiç olmadı. Burs verilenler arasında AK Parti milletvekilleri, yöneticiler, parti kadın kolları başkanları bulunuyordu. Ravza Kavakçı Kan, Fatma Betül Sayan Kaya, Rabia İlhan Kalender ve daha birçok isim. Bursu alınca istifa ettiler, halkın parasıyla yurt dışına gittiler. Kimi dersleri tamamlamadı, yarım bıraktı. Kimi dönüşte kamu görevine devam etmedi ama hiçbirine dava açılmadı, tazminat istenmedi. Kamuya tam seksen sekiz milyon altı yüz elli bin liralık zararı oldu. Valiliğe bildirildi, savcılığa suç duyurusu yapıldı ama işlem yapılmadı. Bu ülkede gençler üniversite harcını bile yatıramazken halkın parasıyla dünya turuna çıkanları duy Türkiye.